İmamoğlu biliyorsunuz son zamanlarda ben İstanbul İttifakı'nı kuracağım dedi. Bu konuda kararlı olduğunu gösterdi İstanbul meselesinde. Yalnız şu hep unutuluyor herhalde. Yayınlarda da bazen unutulabiliyor. Sonuçta siyasi yasak davaları Demokles'in kılıcı gibi İmamoğlu'nun da üzerinde duruyor. Yani bir anda bir karar da çıkar mı çıkmaz mı, öyle de bir risk var. Bu bir yandan. İkincisi İstanbul'un riskli olduğu konuşuluyor bir yandan. İşte Selçuk Bayraktar'ın aday gösterilebileceği gibi meseleler var. Propaganda sürecini zaten Erdoğan yürütecek, bunu biliyoruz. Bir de demin Bahattin Bey'e de sorduğum bu atmosferden etkilenen ya da yüreklendirilen, çünkü çevresinde de sonuçta bir ekip var İmamoğlu'nun. İmamoğlu genel başkanlığa adaylığını koyar mı? Böyle bir girişimde bulunur mu? Ve sizce doğru bir adım olur mu?
<laughs> Şimdi İmamoğlu'nun, Sayın İmamoğlu'nun bir şekilde, yani en sondan cevap vereyim, vermeye çalışayım daha doğrusu.
Hı hı.
Sayın İmamoğlu'nun bir şekilde genel başkanlığa aday olarak sahneye çıkması demek İstanbul'u terk etmesi anlamına gelir.
Tabii.
İstanbul Belediye Başkanlığı'nı seçimlere şu kadar ay kalmışken ve seçim boyunca da kaynaklarını tamamen AKP tarafından kullanılacağı bir noktaya taşımak demek, CHP için de İmamoğlu'nun kendisi için de intihar demektir.
Hmm. Evet.
Yani biraz radikal olarak tanımlıyorum.
Çok çok önemli bu. Evet.
Yani resmen intihar demektir sade vatandaşın gözünde. Ha, bu kongrelere gelince ben zannediyorum yaz aylarında daha bu kurultay vesaire yapılacak mı yapılmayacak mı tartışmaların olduğu bir dönemde bu ihtimale yönelik soru yöneltildiğinde ben şunu söylemiştim. Halen aynı noktadayım.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi seçimlere, yerel seçimlere gitme noktasında, yani gidilecek bir, daha o zaman 8 ay, 9 ay veya 10 ay neyse vardı. Yani kurultay tartışmalarıyla enerjisini kendi içerisinde harcamak yerine bu tarihini daha sonra yapmak üzere kurultayı seçimlerin önüne hiç koymadan seçimden sonra yapılacağını ilan ederek seçimlere yönelik bir enerji harcaması veya enerjisini oraya yoğunlaştırması gerektiği şeklindeki düşüncemi belirtmiştim.
Hı hı.
Hala aynı noktadayım ama artık tabii iş işten geçti.
Geçti, evet.
Kurultay şeyleri var. Kimin ne konuşma yaptığı ayrı bir konu. Ama ne var? Şu var. Vatandaşın gözünde Cumhuriyet Halk Partisi, tabii yerel seçimler bağlamında konuşuyoruz. Özellikle İstanbul gibi, Ankara gibi neyse büyük metropoller için söylüyorum. Vatandaşın gözünde Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisinde sorunlarını çözememiş. Aksine delege, işte biraz önce söylendiği gibi yok belediye aday, başkanı adaylığı vesaire gibi konularla birbiriyle boğuşan bir siyasetçi güruhu.
Örgüt.
izlenimi, algısı oluşturuyor. Sade vatandaşın gözünde yani böyle bir algı, bu algının oluşması demek, yani insanlarda hep böyle bir şey var.
Var, evet.
Teşkilat, taban, teşkilat, taban. Ya şimdi teşkilat, taban diyorsun. CHP'nin üyesi ne kadar? 1 milyon civarında üyesi var. 1 milyon 200 bin diyelim.
Evet. 1 milyon küsür.
Peki sadece İstanbul'da CHP'nin belediye başkanlığını alabilmesi için 4 milyona yakın en az oy alması lazım.
Evet.
Demek ki üye olmayan sokaktaki sade vatandaşın da meseleye nasıl baktığı çok önemli.
Tabii ki.
Sempatizan diyebileceğimiz kesimlerin. Anlatabildim mi? Onların kafasında bu soruları yaratmanın alemi var mı? Yani sen kendi teşkilatı, tamam teşkilat A'yı beğenmiş olabilir, B'yi beğenmiş olabilir ama bunun tartışması, evet bununla sonuç alma şansı yok.
Yeterli değil.
Ve yine o konuşmamda ben altını şöyle çizmiştim. Yine işte deniliyordu ki acaba aday olur mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu aday olur mu, olsun mu falan filan gibi şeyler konuşulduğunda da
Hı hı.
yani İmamoğlu aday olabilir, aday olabilir ama kurultay seçimden sonraya konulursa uygundur.
Tabii. Gayet hakkı.
Aksi takdirde İstanbul AKP'ye teslim edilemez demiştim. Yani aynı düşüncede olmamdan öte şu kurultay dönemi bana şöyle bir algı oluşturdu bende.
Aynı düşüncedesiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi yani tepeden aşağıya kadar kendi adayları seçilmemesi için ne gerekiyorsa yapıyor gibi bir izlenim var bende. Yani biraz abartılı bir değerlendirme yapıyorum ama yani İstanbul'u, Ankara'yı kazanmak isteyen bir, yani İzmir vesaire tabii özel durumu var, ayrı konu ama İstanbul'u, Ankara'yı vesaireyi kazanmak istemeyen bir CHP bir kurultay meselesini ülkenin gündemine getirip yani bu kadar sorun yaşanırken, bu kadar vatandaşın ekonomik durumu bu kadar kötüyken ya bu meseleyi işin merkezine getirip oturtmanın alemi yoktu.
5-6 Kasım'da olmamalıydı diyorsunuz.
Yani kavgalar, gürültüler, işte biraz önce söylendi. Cemal Can Polat isimli arkadaşım, ben tanımıyorum. Her iki şahsı da tanımıyorum ama yani ifade öyle ifade ki ya parti yani bir ülkede iktidara aday olan ve ülkeye, millete hizmet için faaliyet göstermesi gereken bir parti olmaktan çok kendi içinde mücadele ederek sandalye savaşı, yer savaşı yapan bir parti izlenimi ortaya çıkıyor. Buna dışarıdan bakılınca demokrasi falan denilebilir ama yani bir de oy verecek vatandaş açısından bakmak lazım hadiseye.
Tabii. Sade vatandaş öyle görüyor diyorsunuz.
Yani.